Hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım hayatınız çok güzel geçiyordur. Ben bayağıdır burada yokum. <laughs> Neden yokum? Nerelerdeydim? Neler yaptım? Kısaca onlardan size bahsedeceğim. Sonra da anlatmak istediğim birkaç konu var. Bana yorum olarak gelen, mail olarak gelen. Onlarla alakalı sizinle birkaç fikrimi paylaşacağım. Video çekmeyi zaten seviyorum. Bunu biliyorsunuz artık. Bir şeyler paylaşmayı seviyorum. Ancak tabii bu süre içerisinde önceliklerim farklıydı. Önceliklerim farklı olunca ben de kendimi bu konuda zorlamadım açıkçası. Çok da sorun değil. Hani YouTube benim zaten böyle nasıl denir? Hani hobi olarak yaptığım bir şey olduğu için seviyorum yani video çekmeyi. O yüzden çok da kendimi zorlamadım. Hayatımı belli bir düzene koyduktan sonra zaten video çekerim diye düşündüm. Ve şu an buradayım. Bu süre içerisinde neler yaptım? Bu süre içerisinde aslında çok şey yaptım. Hayatımda güzel gelişmeler oldu. Gerçekten şükürler olsun çok güzel gidiyor hayatım. Nereden başlasam diye düşünüyorum. Uzun da bir video olabilir, şimdiden söyleyeyim. Öncelikle bu sürede ufak bir karar vermiştim. Yani dedim ki İstanbul'da yaşıyorum. Gerçekten görmediğim çok yer var. Ve hep aynı yerlere gitmekten hakikaten sıkılmıştım. İşte gidiyoruz belli başlı yerlere. İsimlerini biliyorsunuz zaten. Çok sıkılmıştım. Dedim ki hayır, bir karar ver ve kendini buna göre planla. Ona göre gitmek istediğin yerleri ziyaret et ve farklı yerleri gör artık diye. Ve biliyor musunuz inanılmaz işe yaradı bu. Gerçekten insan kendini bir şeye odakladıkça, o akışa kendini bıraktıkça hakikaten o sizi farklı bir yola doğru götürüyor ve size kapılar açıyor. Sizin hayatınıza bir ferahlık sunuyor. Farklılık her zaman iyi geliyor. Dolayısıyla ben de ona kapıldım. Dedim ki ne kadar müze, <laughs> ören yeri, park, bahçe varsa gör, farklı yerler keşfet diye kendime bir plan yaptım. Ve gerçekten de bunu hayata uyumlattım. Yani hayata yedirdim diyeyim bunu. Ve gerçekten de ziyaret ettim. Güzel yerler gezdim. Zaten Instagram'da bayağı da aktiftim. Orada hani takip edenler görmüştür. Bayağı bir müze gezdim. Yani gezilmedik müze bıraktım mı bilmiyorum. Hani var yine tabii görmediklerim ama çoğunlukla gittim diyebilirim. Oradan zaten takip edenler görmüştür. Bu bana çok iyi geldi gerçekten. Zaten öğrenmeyi seviyorum. Meraklı bir insanım. Açıkçası bana sıkıcı gelmiyor böyle şeyler. Belki bazılarınıza sıkıcı geliyordur. Hani müze falan, anne müzesi gezeceğim ya falan diyenleriniz vardır belki, bilmiyorum. Bana çok keyifli geliyor. O konuda bayağı bir yol kat ettim diyebilirim. Tabii daha gezilecek çok yer var. Neyse bu kısmı uzatmayayım. Bayağı bir gezdim o konuda. Diğer bir kısım, bu aralar etkinliklere gidiyorum. Zaten etkinliğe gitmeyi seviyorum. Biliyorsunuz ki fiziksel etkinlikler de artık başladı. Şükür ki.
İnsanlarla bir arada olmayı seviyorum. Onlarla tanışmayı seviyorum. Dolayısıyla etkinliklere gitmeye başladım. İşte birkaç konser oldu, ona gittim. Ondan sonra bir basketbol maçına gittim mesela. Hani bu da benim için değişik bir şeydi. Çok keyifliydi. Güzel güzel böyle etkinlik etkinlik geziyorum diyebilirim. Gerçekten bana iyi hissettiriyor. Onun haricinde hayatımda olan farklı bir değişiklik, bu seslendirme ile alakalı bana çok bildirim geliyordu. Yani böyle işte ya yapsana böyle bir şeyler, işte seslendirme düşünmüyor musun, eğitim alsana, bu konunun üzerine düşsene gibi. Ben de ısrarlara dayanamadım. <laughs> Dedim ki ben bu işin bir eğitimini alayım. Ufak bir workshop'a katıldım. Yalnız şöyle bir şey söyleyeceğim. Tabii orada farklı şeyler de devreye giriyor ama o kısma girmeyeceğim. Çok böyle kısa bir workshop'tu. Seslendirme workshop'u. Daha çok işte belgesel kitap seslendirmesi üzerine. Diksiyon denilen şey, hani siz diyorsunuz ya diksiyon ne kadar güzel filan diye. Bambaşka bir şeymiş ve benim diksiyonumda da hatalar var. Ya, hatalar tabii ki olacaktır. Ama bariz hatalar olduğunu fark ettim. Gerçekten onları da öğrenmek güzeldi. Yine de fena sayılmam tabii ki yani kendime göre. O konuda mütevazı olamayacağım. Ama daha gidilmesi gereken orada çok yer var. Ve seslendirme bayağı deniz derya bir şey. Üzerine düşünmesi, çalışılması gereken bir şey. İlerletir miyim, ilerletmez miyim? Şu anda soru işareti ama böyle bir workshop'a da katıldım. Onun haricinde gerçekten çok çok önemli ne oldu derseniz hayatımda söyleyebileceğim, çalıştığım şirketin teşvikiyle, ki aklımda olan da bir şeydi zaten, vesile olmuş oldu. İlk yardım kursuna gittim, yani eğitimine katıldım ve ilk yardım sertifikası almaya hak kazandım. İşte süreç nasıl oluyor kısaca? Eğitim alıyorsunuz. Sonrasında teorik sınava giriyorsunuz, pratik sınava giriyorsunuz. Yeterli puan alırsanız Sağlık Bakanlığı'na sertifikalı ilk yardım uygulayıcısı oluyorsunuz. Gerçekten teorikten ziyade pratiği bayağı zorlu bir eğitimdi diyebilirim. Bir hani süreçti diyebilirim. Bayağı bir zorlandık ki zorlanmamız da normal aslında çünkü can kurtarmaktan bahsediyoruz. Yani o cana ilk yardım yapmaktan bahsediyoruz. Zor olması gayet doğal baktığınız zaman. En nihayetinde ama bunu almaya tabii hak kazandım. Gerçekten çok mutluyum. Tam bir bence sosyal sorumluluk. Aslında herkesin öğrenmesi gereken şeyler. Yani yanınızda birine böyle bir şey olmuşken hiçbir şey yapamıyor olmaktansa bir şeyler bilip uygulayabiliyor olmak ve onun hayatta tutmak, alacağı zararı azaltmak belki vücudunun gibi gibi hani faydalar var. Bence çok önemli bir şey. Benim çok önemsediğim bir konuydu. O yüzden bunu almış olmak da gerçekten beni çok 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 mutlu ediyor. Umarım gerek kalmaz uygulamaya tabii ama gerek kalırsa da <laughs> cengaver bir şekilde uygularım diye düşünüyorum. Diğer bir konu yine son zamanlarda hayatımdaki güzel konulardan spora başladım.
2 senedir zaten evden çalışıyoruz biz. Yani bu beni çok etkileyen bir konu oldu. Böyle artık hani ne bileyim böyle dizlerimde falan ağrılar olmaya başladı. İşte bacaklarımda falan ağrı olmaya başladı. Belimde ağrı olmaya başladı. Dedim buna bir dur de. Yani şu pandeminin yatışmasını bekliyordum açıkçası salona yazılmak konusunda. Ama baktım gidişat çok da farklı olmuyor. Aşılarımızı da olduk. O yüzden dedim ki yok, hani salona yazıl. Salonda çalışmanın tadı yeri ayrı. Çok seviyorum salonu. O yüzden daha önceden de düzenli spor yapmışlığım var. Ve nihayetinde salona yazıldım. Evimin yakınında bir salona. Ki farklı yerlere de gidebiliyoruz zaten. O da güzel bir şey. Bu konuda da gerçekten çok mutluyum. İnanılmaz iyi geliyor. Yani modumu yükseltiyor. Tamamen hani kilo vereyim vesaire şunlar bunlar değil. Kafa dağıtmak, vücudumu zinde tutmak, aktif tutmak. Ne bileyim o home office çalışmanın, o evden çalışmanın, hareketsiz kalmanın diyeyim daha doğrusu etkilerini azaltmaya yönelik harika bir metot bence. Bana çok iyi gelen bir şey. Tamamen bu amaçla yazıldım yani. Yoksa aşırı böyle büyük hedeflerim yok yani spor konusunda. Hani ne bileyim belki şekillenme olabilir, kas kütlemi belli bir düzeyde tutmak, belki arttırmak vesaire olabilir. Ama temelde amaç bu. O gerçekten şu an böyle hayatımın en güzel, bana enerji veren şeyi diyebilirim yani spora gitmek. Elimden geldiğince gidiyorum ve gitmeye de devam edeceğim. Evet, genel olarak bunlar oldu hayatımda ve olmaya devam ediyor. Böyle söyleyebilirim. Nihayetinde buradayım. Gerçekten hayatım çok hareketli ve aktif geçiyor. Çok güzel insanlarla tanışıyorum. Çok iyi insanlarla gerçekten iletişimdeyim, olmaya çalışıyorum. Herkesten bir şeyler öğreniyorum. Farklı etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Farklı farklı şeyler dinliyorum. Tabii kitap okumaya devam, öğrenmeye devam. Bu konuda zaten hani beni en çok besleyen alanlardan biri, araçlardan biri kitap okumak, bir şeyler okumak, araştırmak. Onlar da zaten devam ediyor. O kitap konusunu ayrıca bir videoda sizinle paylaşırım. Şimdi gelelim bana sorulan soruya ve sorudaki konuya, yani neyden bahsedeceğim. Onu da çok açıkçası uzun uzadıya vaktinizi alarak anlatmak istemiyorum. Kısaca üzerinden geçeceğim. Bir tanesi şuydu. Bu kadar hani ağır bir meslek yapıp böyle hani zor bir meslek yapıp işte bu kadar çağrı merkezinde bu kadar seneler emek vermenize rağmen nasıl bu kadar pozitif kalabildiniz gibi bir yorum mu desem, yorum gelmişti. Açıkçası hoşuma gitti ama şöyle bir düşündüm. Yani gerçekten pozitif kalabildim mi? Evet, kalabildim. Okey. Ama bu süreç içerisinde her zaman pozitif miydim? Her zaman çok mutlu muydum? Tartışılır. Buna biraz yanıt vermek istiyorum. Yani nasıl bu hani aslında Gördüğünüzün ardında çok fazla yıpranmışlık olabilir. Yani her zaman insanlara böyle bakmak gerekiyor. İnsanların neşeli olması, gülüyor olması onların zor süreçlerden geçmediği anlamına gelmiyor. Tabii ki bunu soran ya da bu konuda yorum yapan insan çok güzel, iyi niyetli bir şekilde bu yorumunu yaptı. Beni böyle pozitif gördüğü için ya ne güzel bak hani böyle kalabilmiş dedi kendi içinden haklı olarak. Ki öyle de görüyorum kendimi gerçekten. Bu konuda mutluyum. Bu konuda kendi seçimlerimi yaşadığımı söyleyebilirim. Ama süreç çok böyle mutlu muydu? Süreç çok harika mıydı? Süreç çok zorluydu. Onu söyleyebilirim net olarak. Açıkçası şöyle düşündüm. Yani o nasıl bu kadar pozitif kalabildiniz dediğinde dedim ki benim başımı servis, işte iş yerinin servisinin camına dayayıp ağladığım zamanlar ne olacak dedim. Her gün zamanında yaşadığım stres ne olacak dedim. Bir sonraki gün acaba satış yapabilecek miyim kaygısı ne olacak dedim. Acaba bugün yöneticim bana işte örnek veriyorum bir satış eksik yaptığımda ne diyecek kaygısını ne yapalım? Gibi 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 şeyler aklıma geldi. Ve şunu söylemek istiyorum. Yani süreçler hiç kolay olmayabiliyor. Ama bu süreçte hani kendi avantajımıza ne yapabiliriz? Bunu düşünmemiz lazım. Yani evet, yani o çok zor bir şey yaşıyordum. Doğru. Hani gerçekten zor süreçlerden geçtim. Bu arada işi kötülemek için söylemiyorum bunu. İşin doğası zor ve zor bir operasyonda çalışıyordum. Yani şöyle düşünün. Sizi arayan kişilerin gerçekten aşırı şikayetçi bir şekilde aradığını düşünün. Ve o şikayetçi kişiyi memnun edip üzerine çalıştığınız firmanın sattığı ürünleri satmaya çalıştığınızı ve bu satışı yaptığınızı düşünün. Onu buna ikna etmeye çalıştığınızı düşünün. Ne kadar efor gerektiren, ne kadar sabır gerektiren, ne kadar ikna yeteneği, bla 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 birçok şeyi gerektiren bir süreç ve ciddi yıpratıcı bir süreç. Zorlu, insanı strese sokan bir süreç. Ve yapamadığınızda farklı sonuçlarla karşılaşabildiğiniz bir süreç. Yani ben bugün hedefimi yapamadım, rahatlığına erebileceğiniz bir süreç değil. Onları bambaşka bir şeyle belki anlatırım. Neyse uzatmayayım. Kısacası pozitif kalıyoruz, kalıyoruz ama süreç ne kadar pozitif tartışılır. Neticede buradayız, böyleyiz. Bu çok güzel bir şey tabii ki. Ama burada benim kendi bakış açımın çok devreye girdiğini düşünüyorum. Herkes benim kadar, yani kusura bakmayın hani mütevazi olamayacağım bu konuda. Herkes benim kadar psikolojik seçimlerini bu kadar sağlıklı yapamıyor durumda olabilir ya da yapamaz durumda olabilir.
Herkes benim kadar pozitif kalamamış, kalamıyor olabilir. Bu biraz da benim seçimlerim ve hayata bakış açımla, hayatımı ne kadar sahiplendiğim ve işi hayatımın önüne, ardına, neresine koyduğumla alakalı bir konu. Derin konular. O yüzden teşekkür ediyorum böyle bir yorum yaptığı için. Gerçekten doğru bir tespit. Evet, pozitif kalabildim ve kalmaya da devam edeceğim. Toksik bir şeyden bahsetmiyorum. Olumlu bir şeyden bahsediyorum. Ama bu süreçler olurken de her zaman böyle miyiz? Hayır, her zaman böyle değiliz ve zor şeyler yaşayabiliyoruz. İkinci bir konu, gerçekten çağrı merkezinde şu an çalışmakta olan, tabii ismini falan vermeyeceğim, bana mail atan bir çok tatlı bir takipçimden gelen bir maille ilgili. Hali hazırda çağrı merkezinde çalışıyor. Gerçekten kısa bir süre geçmesine rağmen bitmiş durumda. Kendisinin ifadeleri bu şekilde en azından. Belli ki hayatında zor bir dönemden geçiyor. İş açısından zor bir dönemden geçiyor. Mailini okuduğumda o kadar iyi anladım ki belki onu anlayacak en doğru insanlardan biri olabilirim diye düşündüm ve ona da bunu belirttim zaten. Video yapacağımı da belirttim bu konuda. Çok fazla yıpranmış, çok fazla tükenmiş, ailesi onu anlamıyor, işten çıkamıyor. Şu an girift bir durumda yani durumu. Ben de benzeri bir durumdan geçtim. Çünkü ben girdiğimde de bu işe yapmaya başladığımda bir kontrat imzalamıştık. İşten 2 sene boyunca çıkamıyorduk. Çıktığımızda belli bir tazminat ödemek durumunda kalıyorduk. Buna imza atmıştık. Böyle bir kural vardı. O kadar iyi anladım ki üzerindeki baskıyı, üzerinde hissettiği bu durumu. Ne yapabilirim diye hani son çare beni böyle pozitif, böyle bu kadar bir şeylere bağlı, bir şeyler yapmaya çalışan bir insan olarak gördüğü için ve yakın hissettiği için, güvendiği için belki de ne yapabilirim? Ailem bile beni anlamıyor. En son çare size mail atmakta buldum en son çareyi. Neler yapabilirim diye yazmıştı. Gerçekten okuduğumda çok üzüldüm. Hani hem kendimle bağdaştırdığım için biraz üzüldüm, hem o yaşadığı şu anki duruma üzüldüm. Ama dedim ki söyleyecek bir şeylerim kesinlikle var. O da şu, bu konuda hani ne yapabiliriz'i tartışıyorsak, konuşuyorsak eğer, gerçekten eğer orada kalmamız gerekiyorsa tabii ki kalacağız. Yani işten çıkmak, şu, bu, bunları tartışmıyoruz. Bunlar kişilerin kendi durumlarını değerlendirerek yapabileceği şeyler. Ben maddiyat kısmını geçiyorum bu konunun. İşin doğası, yıpranma payı ve neler yapılabilir? Yani insan sonsuza kadar bunu yapamayacağına göre hayatı boyunca Kendisi için mutlaka bir çıkış yolu bulması gerekiyor. Aslında bunu ben önemsiyorum. O yüzden benim de bu konuda belli aldığım notlar var neler yapabilir. Birincisi dediğim gibi bir çıkış noktası bulabilmek. Yani ben sonsuza kadar evet bunu yapmayacağım, bu belli. Ama senelerimi de diyelim ki vermek istemiyorum. O zaman mutlaka bir çıkış yolu bulmam lazım. Bu bir eğitim olabilir, bu hayatını farklı bir yöne kaydırmak olabilir, bu yeni bir alana doğru kaymak olabilir. Bunu kişinin kendisi değerlendirip bulması gerekiyor diye düşünüyorum. Aksi halde zaten o şekilde devam edecektir. Yani bir şeyler yapmadıkça kimse gelip de seni ya ne olur şöyle yapsana gibi bir yaklaşımda bulunmayacaktır tahmin edersiniz. O yüzden mutlaka bir çıkış yolunu bulması gerekiyor. Bunun da çeşitli şeyleri var. Onları da belki sonra konuşuruz. Diğer bir konu, bu ışık değişiyor bu arada. Lütfen kusura bakmayın. Çok uzun bir video oldu ama hiç sorun değil. İzlemek isteyen izler. Bilerek kesmiyorum. Yani anlatmak istediklerimi devam etmek istiyorum. Zaten çok kalmadı. Diğer bir konu sürekli gelişim stratejisi diye not almışım buraya. O kadar önemli bir şey ki her zaman bence hayatımızda olması gereken bir şey. Nasıl? Şimdi ben de sonuçta muhteşem yerlere geldim gibi bir durum yok. Her zaman gelişiyoruz ve bu süreçte yol alıyoruz. Yani daha iyisini yaparak, daha iyisini hak ederek bir yerlere gelmeye çalışıyoruz. Ha, gelebiliyoruz ya da gelemiyoruz. Hani bu tartışılır. En azından bir çabamız var ve bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Yani kafa şu yönde olmalı. Bence eğer bu çıkış yolu bulmak istiyorsa bu kişi ya da siz izleyenler, çalışan insanlar bu sektörde zorlananlar ya da farklı bir işte zorlananlar, bu sıkışıklığı yaşayanlar diyeyim. Zaten hayatta hani bir şeyler tekrar öğrenmedikçe yani çok da insan yaşadığını hissedemiyor gibi geliyor bana. Ya da ben mi böyle yaşıyorum acaba? Bunu da bilmiyorum gerçekten. Mutlaka gelişim kafasında olmak gerekiyor. Yani gelişim kafası diye bir şey var. Daha iyisini yapmaya çalışmak, yeni bir şeyler öğrenmek, kendimi daha iyi ne yapabilirim, nasıl besleyebilirim'i düşünmek bence çok önemli. Yani kafamızı buna ayarlamamız gerekiyor. Hani bir mod gibi düşünün. O moda geçtiğiniz anda zaten emin olun algılar öyle bir açılıyor ki oradan onu öğreniyorsunuz, buradan bunu öğreniyorsunuz, YouTube'dan bir şey izliyorsunuz, diğer etkinlikten bir şey öğreniyorsunuz. Sonrası artık sizin noktaları birleştirme yeteneğinize kalmış bir şey oluyor. O yüzden mutlaka sürekli gelişim kafasında olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Diğer bir konu kendi değerimizin farkında olmak. Ne kadar önemli bir şey. Hali hazırda çalışıyorsunuz. Değersizlik duygusu oturduğu anda insanın içine, ki olabiliyor.
Mevcut durumunuzu bozmak istemiyorsunuz. Yani zaten olmuyor, zaten şöyle, zaten böyle vesaire. Ama şöyle durup bir gerçekten benim hayatım değerli, benim boğazım değerli, benim sesim değerli, bedenim değerli, gözlerim değerli, her şeyim değerliyim. Gerçekten her şey bundan ibaret değil. Hayat işten ibaret değil. Kendi değerinin farkına vardığın anda ve daha iyisini mutlaka hak ettiğini düşündüğün ve buna uygun çalıştığın anda bence tablo bambaşka oluyor. O yüzden değerli olduğunu düşünmek ve sadece düşünmek değil, hayatının bütününe yansıtmak bunu bence çok kıymetli ve bu süreçte yardımcı olacak bir bakış açısı diye düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Son anlatacağım şey her zaman hedefi hayali olan bir insan olmak. <laughs> Bu arada ışık gittikçe farklılaştı. Gün ışığında çekmeye çalışıyorum. Lütfen kusura bakmayın, bitireceğim zaten şimdi. Her zaman hedefi, amacı olan bir insan olmak. Bu çok önemli bir şey. Çünkü öteki türlü savrulup duruyorsunuz. Mutlaka yapacak bir şeyleri olmalı insanın ya. Hani ne bileyim, düşünmeye vakti olmamalı. Yani başka bir şeyler öğrenmeli, işten kalan zamanlarını değerlendirmeli, hafta sonunu değerlendirmeli. Bir şekilde ulaşmak istediği bir şey olmalı. Yani bu illa çalıştığınız yerde bir müdür olmak, direktör olmak olmayabilir. Farklı alanda kendini geliştirirsin. O alanda bir hedefin vardır. Örnek veriyorum, bir yerde çalışıyorsundur, sosyal medyaya dair bir hedefin olur. Ya da işinle alakalı olur, bilemiyorum. Hani bir hedef, hayal mutlaka olmalı. Olursa eğer onun uğruna yapacağın şeyler seni bir noktadan diğer noktaya götürecek şeyler. Yani o taşları dizdikçe o hedefe doğru gideceksin. O da seni zaten başka bir kafaya sokacaktır. Gerçekten bir de şuna inanıyorum bu hedef konusunda. O hedefe kilitlendiğin anda, yani ben bunu yapmak istiyorum, kilitlendiğin anda ve çalışmaya başladığında o hedefe doğru, kafandaki diğer abuk subuk şeyler kaybolmaya başlıyor. Çünkü sen o kadar orayı yoğunlaştırıyorsun ki diğerlerinin izini, o belirginlikler gidiyor. Diğerleri gidiyor ve sadece o kalıyor. O yüzden ona fokuslanmak, hedefinin olması, ben hayatımda şu konularda şu şu şunları yapmak istiyorum deyip böyle belli başlı birkaç konu bile olabilir belki. Bunların olması gerçekten yani mutlaka hayatında bunu yaşayan kişilerin ya da hayatlarımızda diyeyim, mutlaka farklılık oluşturacak, bir kapı açacak, bize bambaşka fırsatlar sunacaktır diye düşünüyorum. Kısaca söyleyeceklerim bunlar. Bu zamana kadar neler yaptıklarımı şöyle bir özetledim. Hayatımın nasıl gittiğini söyledim ve pozitif kaldığım, bu yaptığım iş dolayısıyla, tecrübem dolayısıyla nasıl pozitif kaldığım Ve bu sektörde çalışan, işte çağrı merkezinde ya da müşteri hizmetlerinde bu ağır, yorucu sektörün içerisinde çalışan, yıpranma payı oldukça yüksek bir hani sektörün içinde çalışan insanların nasıl bir çıkış yolu bulabileceği, hayatlarını nasıl değiştirip geliştirebilecekleri, kendilerine neler katılabilecekleri, nasıl bir kafa yapısına sahip olabilecekleri noktasındaki fikirlerimi paylaştım. Umarım bana mail atan sevgili takipçim sana çok yardımcı olur umarım bu konu ve diğer izleyen herkese. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım daha birçok videolarda görüşürüz. Her zaman söylediğim gibi görüştüğünüz, konuştuğunuz insanlara dikkat edin. Yediğinize, içtiğinize dikkat edin. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.